Leon diye biri T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. on beş Ağustos Pazartesi tahminleriyle tekrardan birlikteyiz. Yayınımıza gelen arkadaşlarımıza, bizi izleyenlere çok teşekkür ederiz. Beğenilerden dolayı da, abone olduğunuzdan dolayı da hepinize sonsuz saygılar, sevgiler gönderelim arkadaşlar. Ana Telegram grubumuz var. Dileyen arkadaşlar Leon T V olarak ana Telegram grubumuza katılım sağlayabilir. Canlı yayın sonrası izliyorsanız programı hemen yorumlar en üst kata, en üst tarafa sabitleyeceğim. Dileyen arkadaşlar da ücretsiz Telegram grubumuza katılabilirler. Bizleri Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Leon diye biri T V olarak Instagram adresimizden bizleri takip edebilirsiniz. Güzel bir hafta sonundan çıktık. Hafta sonuna girerken güzel girdik. Perşembe günümüz gayet başarılıydı. Cuma günü zaten full çektik. O gün Perşembe günü bizim videolarımıza beğeni atan yaklaşık üç yüz elli dört yüz bandında insana teşekkür ederiz. Cuma günü izlemiş olduğunuz programda da full çektik ve sizlere iki kupon önerdim. Biliyorsunuz ki tahminleri verip geçiyoruz. Kuponları katıl grubumuzda öneriyoruz. Sizlere önermiş olduğum Cuma günü iki kupon da kazanmış. Perşembe günü atmış olduğunuz beğenilerden dolayı teşekkür ederim ama Cuma full çektik mesela. iki kupon verdim ya size. Yatanımız yok. iki kuponumuz da kazanmış ama Cuma gününe maalesef ki yüz altmış yüz yetmiş tane beğeni gelmiş. Bir gün önce üç yüz üç yüz elli gelirken full çektiğimiz günü yüz altmış yüz yetmiş tane beğeni gelmiş. O yüzden teşekkür etmiyorum bu konuda sizlere. Çünkü bir hak geçmiş burada. Çok fazla da detaylandırmak istemiyoruz. Ne verdik Cuma günü? Alın. üç altmış dört oranlı sizlere kupon verdik. Nantes mücadelesi iki üç gol. Freiburg mücadelesi üç buçuk gol üstü. üç buçuk gol üstümüz biraz şans yardımıyla geldi. Zaten bu oyun hep şans yardımıyla geliyor. Yani çok bilip bilmemeniz önemli değil bu mücadeleleri. Devamında sizlere önermiş olduğum bir diğer mücadelede arkadaşlar iki altmış dört oranlı günün ana kuponuydu değil mi? Bu da ana kuponumuzdu. İdeal kupon bunu yapacağız dedik. Bir kısmı yüksek, buna değerlendireceğiz. Diğer üç oranlı üç altmış dört oranlı kombine de biraz daha düşük misli olarak alacağız dedik ama Cuma günü programda verilen maçların hepsi full gelmiş. İki tane kupon vermişiz. İkisi de gelmiş ama maalesef ki beğeni gelmemiş. O yüzden sizlere teşekkür edemeyeceğim. Beğeni atmayan arkadaşlara teşekkür edemeyeceğim bu konuda. Çünkü Cuma full çektik diye bu olmuş. Mesela yatan günde mesela yatan maçlar olduğu zaman daha çok beğeni geliyor ama tuttuğunda maalesef ki ertesi gün ya bir vefa olayı olmuyor yani. Çok da önemli değil. Buralara fazla takılmayacağım. O programları da bundan sonra böyle çekeceğim. Düz tahminleri vereceğiz. Geçeceğiz. Siz aklınıza yatanları zaten değerlendiriyorsunuz.
Canlı yayına gelen herkese çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin, sefalar getirdin. Günün sorularını soruyoruz. Tabii ki de soran arkadaşları, cevaplayanları, doğru bilenleri bir dahaki programda açıklayacağız arkadaşlar. Katıl butonuyla dilerseniz aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Katıl butonuyla paket aşağıdan alabiliyorsunuz. Ya da yorumlar kısmına sabitlemiş olduğum bir yönetici linki var. Kendisine mesaj atabilirsiniz. Yöneticimizdir Avcı Bey'e. Oradan mesaj atarak havale yöntemiyle aramıza katılmak istiyorsanız yüzde on indiriminiz var. Bu detaylı bilgileri nereden alacaksınız? Alabileceğiniz tek yer ana profilimizde katıl tanıtım videosu var. Oraya hepsini bıraktık arkadaşlar. Beğeniler için çok teşekkür ediyorum. Abone olan son günlerde abone olarak destek veren herkese çok teşekkür ederim. Hepsinin emeğine, yüreğine sağlık arkadaşlar. Yorumlarınız, görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Tolga Şen kolay gelsin abi demiş. Teşekkür ederim güzel kardeşim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Günün sorusunu soralım arkadaşlar. Bilen arkadaşlarımızın içinden alacağız. Şu Instagram'ı da şuradan kaldıralım. Programımıza geçiş yapalım. Şimdi günün sorusu bugün oynanacak olan Kasımpaşa mücadelesi. Sizler de canlı yayın sonrasında Kasımpaşa Fenerbahçe mücadelesini yorumlar kısmında yorumlayabilirsiniz. Bilen bir arkadaşımız on beş gün boyunca hem canlı maçlarımızdan faydalanacak, özel gruplarımızı alacağız. on beş gün boyunca da hem de günün ideal kombinlerinden faydalanma şansı olacak. Yiğit Mete demiş ki kral bugünkü Porto maçı ne olur? Hiç ben Portekiz Ligi'ni ellemiyorum. İzlemedim maçları. Daha zaten başlangıç Yiğithan bir sürü mücadeleyi verdik pazar günü için. Oradan mutlaka değerlendirmeni tavsiye ederim. Emrah demiş selam abi, yayınlar seviliyorsun, şansımız daim olsun. Şimdi programa hızlı hızlı geçeceğiz tabii ki de. Günün sorusunu Fenerbahçe olarak söyledik. Gerekli açıklamaları da yaptık. Konyaspor, Başakşehir. Burada şunu bir düzeltelim arkadaşlar. Sonra eksik yazdım diyenler var. Çünkü geçen hafta program yaptığımızda bir tane arkadaş demiş gayet saygılısın. Ondan <laughs> sonra gelmiş video demiş ya çok konuşuyorsun demiş. Abicim bak burada bir özellik var. İyi ileri alabiliyorsun videolara. Yani öyle gevezelik yapmayacaksın. Gevezelik yapmayacaksın. Bir gün çok efendisin, çok düzgün konuşuyorsun deyip de ertesi gün ya çok konuşuyorsun falan dersen o gevezelik olur. Eski yorumunu gösteririm sana, kalırsın öyle. Şimdi hızlı bir şekilde mücadelelerimizi geçelim arkadaşlar. Çok fazla da vaktim yok çünkü pazar maçları başlayacak. Hızlı hızlı maçlarımızı söyleyeyim. Konyaspor Başakşehir güzel bir mücadele bekliyorum arkadaşlar. Zaten bunu Spor Toto programında da değerlendirmiştim ve fikrim bu mücadele üzerinde tek tercih olarak değişmeyecek. Şimdi Konyaspor Avrupa'da almış olduğu darbeden dolayı birazcık yani moral ve motivasyon olarak düşük bir Konyaspor var. Bunun zaten gidişatı bir iki maça yansır. Sizler de hak verirsiniz ki yani hiç olmayacak bir takıma elenmemiz, gol farklı bir yenilgi almamız bizim adımız, bizim adımıza kötü bir sonuç oldu. Konyaspor'da tabii ki de bunu bir, bir iki maç üzerinden atacaktır. Tabii bu maç Başakşehir mücadelesi mi? Hayır, kesinlikle değil. Çünkü Başakşehir çok diri bir takım.
Çok formda bir takım. Başakşehir'e baktığımızda onlar da ligi güzel başladılar. Avrupa'da yine işleri yolunda gidiyor. Güzel bir şekilde ilerleyen Başakşehir var. Burada <clears throat> Konyaspor'un bir reaksiyon gösterip bu mücadele kazanmasını falan beklemiyorum. Çünkü söylediğim gibi çok diri bir takım var karşılarında. Evet, Başakşehir'in de hafta içi bu maç ardından oynayacağı bir mücadele var. Belçika temsilcisini Türkiye'de te- karşılayacak bir mücadeleye çıkacak. Onu da düşünüyorlar. Akılları da orada. Başakşehir Lig'de de baktığımızda dört sıfırlık bir galibiyetle başladı ama sizler de hak verirsiniz ki yani Emre Belözoğlu'nun, yani Başakşehir'in oyun sistemlerinde böyle dört sıfırlık maçlar vesaire yok. bir sıfır, iki sıfır bu şekilde mücadele tamamlar. Ama Kasımpaşa oyunu ile yani Başakşehir o kadar üstüne çekti ki o kadar önde oynadığını zaten biliyorsunuz. Yani Kasımpaşa takımı da bugün ligimizde ofansif futbol oynamaya çalışan takımlardan bir tanesi. Ha, bunu becerebiliyor mu? Beceremediğini Başakşehir mücadelesinde gördük. Burada baktığımızda arkadaşlar Başakşehir yine elinden geleni yapacaktır. Konyaspor da burada tabii yaralarını sarmak istiyor. Bir beraberlik mücadelesi bekliyorum bu maç üzerinde. Sizlere önereceğim tek tercih sıfır olacak. Bugün pazartesi, zaten düşük misli değerlendireceğiz. Hafta sonumuz da güzel geçti. Cumartesi gününe baktığımızda da indeks mesela üç maç vermişim. İndeks gelmiş. Bir tane maç sonucu sıfırımız var. Manchester United'ın K G'sinden herkesin olduğu gibi biz de yattık. Manchester United'ın gol yiyeceğini zaten söylemiştim programda ama şimdi ev sahibi bir gol atar mesela. Rakibin bir gol attığını değerlendirin diyemezsiniz değil mi? bir yirmi beş oran. Çünkü bekliyoruz zaten, atacaktı. Canlı yayına gelen sorular için çok teşekkür ederim. Real Madrid skoru için Instagram'da ulaştım, bekliyorum. Tamam Baroş kardeşim, hemen arkadaşlarımızı yönlendiririz. Zaten biraz geç kalkıyorlar. Malum gecede maçları takip ediyoruz. Analiz ettiğimizden dolayı yöneticiler yavaş yavaş akıyorlar arkadaşlar. Yeni uyanıyorlar. Başakşehir kazanır net demiş. Doğru, güzel biliyorum. Yani maç giderse zaten oraya gider de güzel kardeşim. Şimdi Başakşehir'in bir Avrupa mücadelesi var da Liverpool'la, şimdi Başakşehir'in bir mücadelesi var. Liverpool mücadelesine geçtik. Hakkınızı helal edin. Bu maçtan kaynaklı. Yani akıllar biraz orada olacak. Çok fazla yüklenen bir Başakşehir izlemeyiz görüşündeyim. Beraberlik mücadelesi bekliyorum. Direkt bu maç için tercihim üç sıfır üç oranıyla maç sonucu sıfır. Tek tercih arkadaşlar. Tabii çok ideal isteyenler, riske kimse girmez kolay kolay. Bunu böyle yüksek oranlı kombinlerde falan değerlendirilir ama şimdi burada en ideal ne alabilirsiniz mesela? sıfır iki çifte şans. Ben de sana katılıyorum güzel kardeşim. Yani Başakşehir galibiyeti çıkmasını bekliyorum ama en ideali bence sıfır ya da sıfır iki çifte şans en ideali diyelim. Geçelim Liverpool Crystal Palace mücadelesine. Şimdi Liverpool haftaya biraz şokla başladı değil mi? Ligin yeni takımına karşı yani rakip çok iyi başladı. Yani fizik kapasitesi olarak biraz Liverpool'a üstünlük de kurdular. İleride baktığımızda iyi işler de yaptılar. Özellikle Klopp'un beklemediği bir takım var karşısında. Yani Klopp bile çok zorlandı o değişiklikleri yaparken. Maç esnasında rejinin onu yakaladığı anlardan falan, hareketlerinden, tavırlarından Klopp'un bile ne kadar şaşkın olduğunu hepimiz net bir şekilde gördük. Liverpool takımı zaten her sezon bildiğimiz gibi çok konuşmaya gerek yok. Yapmış olduğu transferleri, gidenleri, gelenleri, bunları sürekli konuşuyoruz. Burada Crystal Palace'la arada çok uçurum bir fizik kapasitesi oyunu olmayacaktır ve akıl oyunlarının biraz daha ön planda olduğu bir mücadele izleriz. Ve Crystal Palace'ın da biraz akıl oyunlarında kıtlığını zaten bilmeyenleriniz yoktur. Burada çok farklı bir tercih beklemiyorum. Onlarda baktığımızda Crystal Palace'la ilk mücadeleyi Arsenal'la oynadılar, kaybettiler. İşte bir gol buldular. İlk yarı iyi oynayan bir Arsenal vardı. Crystal Palace'ı çok izleyemedik. İkinci yarı Crystal Palace'ın biraz daha oyuna ağırlık koyduğu anlar var. İşte net yüzde yüz karşı karşıya kaçırdığı pozisyonlar var. Bulmuş olduğu önemli pozisyonlar var. Değerlendiremediler. Tabii ki de Saka'nın savunmacı oyuncuya çarpan topla birlikte kime çarpmıştı arkadaşlar? Buraya, evet, Gueye'ye çarpmıştı Crystal Palace'da. İkinci golde o şekilde girmişti. Şimdi Liverpool bir yerden bir başlangıç yapacaktır ve bu mücadeleyi bence rahat bir şekilde kazanacaktır görüşüneyim. Handikaplı bir Liverpool galibiyeti bekliyorum. bir kırk iki oran ideal olarak değerlendirilebilecek bir tercih. Aklınıza yatıyorsa ilk yarıda biri de alabilirsiniz ama olabilir yani Liverpool bazen ilk yarı sıfır sıfır bitirip ikinci yarı iki gol atıp maçı da bitirebilir. Bu riske girmek istemediğimden handikaplı Liverpool galibiyeti bence bu mücadeleye çok yakışan bir tercih olarak görünüyor. üç maç kombin değildir. Sizler aklınıza yatan maçları içinden alıyorsunuz arkadaşlar. Geçelim Kasımpaşa Fenerbahçe. Kasımpaşa da lige kötü başladı. O yapmak istediği, etmek istediği oyunu bir türlü oynayamıyorlar maalesef. Geçtiğimiz sezon bunlardan o kadar yara aldı ki Kasımpaşa. Aynı gidiyorlar dümdüz. Yani böyle gözlüğü takmışlar, dümdüz devam ediyorlar. Yani Kasımpaşa tamam hücum futbolu oynuyorsun, bize de zevk verir bu oyun ama e şimdi Başakşehir gibi bir takımdan dört tane yiyorsan senin bütün oyun mantaliteni sorgulamak lazım. Yani Başakşehir'in sistemini söyledik işte değil mi? bir sıfır iki sıfır maçı. Yani dört tane gol yemeyi nasıl beceriyorsun? Bu kadar çok öne çıkarsan savunmada iki tane üç tane adam bırakıp hurra bilinçsiz bir şekilde bir futbol oynarsın, ileriye çıkarsın. İşte Başakşehir'den de gider dört tane yersin. Bugün Fenerbahçe'den de iki tane gol yersen ben şaşırmam. Şimdi Fenerbahçe'ye baktığımızda onlarda da durumun vahim olduğunu biliyorsunuz. Vahim derken şunu söylemek istiyorum. Yani savunma yönünde orta alandaki yanlış kurgu, yanlış oyuncu oynatmalarından kaynaklı. Yani işte hocayı görüyoruz. Bir takımda iki tane altı numara oynarsa olmaz. İşte bir takımda orta alanda iki tane savunma yönlü oyuncu demek istiyoruz. Oynarsa olmaz. Bir tanesinin savunma bandı iyi olacak, bir tanesinin hücum bandı iyi olacak. Yani oraları iyi bir şekilde götürmesi gerekiyor. Ama sen işte Zayt'ı oynatmazsan, savunmadaki stoperleri zaten çok konuştuk arkadaşlar. Aynı şeyleri papağan gibi tekrarlamak istemiyorum. Fenerbahçe'de yapılan yanlış transferler, doğru hamlelerin olmaması. Tabii gelecek oyuncuların katkılarıyla bu takım toparlanacaktır. Daha işler yapacaktır ama e, savunmada her maç döküldükten sonra yani bu takımın ilerisi iyi iş yapsa ne olur? Savunman kötü olduktan sonra. Bunun da bir şekilde Fenerbahçe umarım kısa zamanda sonucunu bulacaktır. Ben de açıkçası merak ediyorum. Burada şimdi <clears throat> Jorge Jesus dedi ya biz Avrupa tamam Belirli bir kotamız var. Gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Bizim için lig önemli. İşte sizin için lig önemliyse Ümraniye maçı üç üç. İşte sizin için lig önemliyse o zaman bu maçı Fenerbahçe kazanacak. Yani Jorge Jesus bunu söylüyor bize değil mi? Şampiyonluğu alacaklar değil mi? Fenerbahçe'nin beklentisi bu. O yüzden bu maçı Fenerbahçe kazanacak arkadaşlar. Başka bir şansı yok. Burada da puan kaybedersen ondan sonra oralar çalkalanır. Kimsenin kimseye artık tahammülü kalmadı yani. Hiçbir taraftarın kalmadı. O yüzden bugün Fenerbahçe kazanır diyorum. Riskli görüyorsanız maç sonucu iki, bir seksen dört. Burada ne alabilirsiniz? Kasımpaşa Başakşehir'de bile dört tane kendine gol yedirtiyorsa evet Başakşehir diridir, iyidir. Sıkıntı yok ama ne diyoruz? bir sıfır iki sıfır oyunu Başakşehir'in. Sen Başakşehir'den bile dört tane yiyorsan bugün Fenerbahçe'den de iki tane gol yersin. Deplasman gol bir buçuk. O da çok ideal bir tercih. bir elli dokuzdan dileyen bunu alsın ama ben her ikisini de ayrı ayrı kombinlerimde bir maç sonucu iki birde deplasman gol bir buçuk üstünü değerlendireceğim. Toplamda üç tane mücadeleyi değerlendirdik. Bir kardeşim demiş Eyüp Yılmaz Arao'dan hiçbir şey anlamadım. İsmail de altı numara. O da altı numara. İkisi de savunma yapmayı bilmiyor. Doğru söylüyorsun kardeşim. Yani haklısın, pek bir şey söyleyemiyorum. Burada teşekkür ederiz. Başakşehir kazanır demiş. Selam vermiş kardeşim. Aleykümselam. Hepinize sonsuz teşekkürler. Pazar programımız var. O yüzden yoğunluğumuz var. Çok kısa geçtik. Beğeniler için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani iyi giden bir performans var. Hemen karşılığı beğeni bekliyoruz. Beğeni gelmedi mi işte modumuz düşük programa başlıyoruz. Bunu geçen de söyledim. Yani tatlı dil yılanı deliğinden çıkarttı. Boşuna yoruyormuşuz kendimizi. Niye beğeni atmıyorsunuz? Niye şey? Gereksizmiş ama ya bilmiyorum, gereksiz diyorum ama kafa gidiyor yani. Gerekli de olabiliyormuş. Teşekkürler, sonsuz saygılar, sevgiler.